Merhaba. Çok önemli piller konusuyla karşındayım. Piller, hemen başlıyoruz pillere. Elektrokimyasal pillerin diğer isminin galvanik hücre olduğunu unutmuyoruz. Pilleri şöyle bileceğiz. Kendiliğinden, yani istemli olarak gerçekleşen redoks tepkimelerinde açığa çıkan kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine dönüştüren sistemlere pil denir. Bir kez daha dikkat çekiyorum. Kendiliğinden gerçekleşecek, bir de pilde kimyasal enerji elektrik enerjisine dönüştürülecek, bu önemlidir. Evet, pilin elemanlarını hemen tanıtıyorum. Pilin elemanları elektrot, elektrot iletken çubuk, elektrolit, iletken sıvı. Hocam şekerli su olur mu? Hayır olmaz. Alkollü su olur mu? Hayır olmaz. Ama ne olur? Tuzlu su, asitli su, bazlı su olur. Bunlar iletkendir. Bunlara dikkat ediyoruz. Anot, yükseltgenmenin olduğu kutuptur. Demek ki anotta yükseltgenme. Katot, indirgenmenin olduğu kutuptur. Hemen kimya şifresinden hatırlatma yapıyorum. Görülüyor ki kimyanın şifremizde katotta indirgenme, anotta yükseltgenme olduğunu sana kimya anlatır. Tuz köprüsü, devreyi tamamlayan, yük denkliği sağlayan kısımdır. Demek ki tuz köprüsü pilde yük denkliği sağlamayı görev edinmiştir. Tuz köprüsünde anyonlar anota, katyonlar katoda doğru göç eder. Sevgili arkadaşım, bu dört tane kelime birbirine çok benziyor diye hep karıştırılır. Özellikle şöyle hatırlatmak istiyorum ki bu atom konusundan sen bilirsin ki atomda şöyle bakalım. Katyon. Katyon demek ki artı yüklü olduğunu biliyorsun. İyon olarak sonu yonla bittiğini görüyorsun. Katyon artı yüklü olduğunu biliyorsan demek ki katotta eksi olacak. Zıt yükler birbirini çeker. Bu yüzden zaten tuz köprüsünde anyonlar anota doğru, katyonlar katota doğru göç eder. Evet. Devam. Daniel piliyle başlıyorum. Kıymetli arkadaşım, ilk yapılan pil Daniel pili. Bu arada pilin gelişmesinde işte Daniel, Volta, Galvani isimleri öne çıkıyor. Bu amcaların İtalyan olduğunu, çalışmalarının pilin gelişmesinde çok etkili olduğunu görüyoruz. Evet, çok önemli, burasını güzel dinliyorsun çünkü pili burada kavra ki diğer sorularda rahat edebil. Diyorum ki eğer bir pil ile karşılaştıysan pil sorusuyla lütfen şunları yapıver. Öncelikle Çubuklar neden yapılmış diye bakıver. Çubuklar neden yapılmış? Baktım ki hocam birisi çinkodan yapılmış, birisi bakırdan yapılmış. Birinci olarak baktın, kontrolü yaptın. Sonraki hamlen şu. Hangisi daha aktif diye bak. O zaman bunları kıyaslarken zaten sen biliyorsun ki potansiyellerine bakılır. Potansiyeli yüksek olan daha aktiftir. Demek ki Zn Cu'dan aktif olduğunu biliyorsun. Aktif olanı bulduysan yapıştır. Aktif olan anottur, pasif olan katottur. Demek ki anotu katotu belirledik. Hemen geliyorum şuraya. Anot tepkimesi yazacağım. Katot tepkimesi yazacağım. Sana hatırlatıyorum sevgili arkadaşım. Kimyayı yazdın şöyle. Kimya sana ne diye bağırıyordu? Anotta yükseltgenme, katotta indirgenme olur. Anotta yükseltgenme olacağına göre bu demek ki tepkimeyi aynen alıyorum. Zn. Diğer tarafta Zn artı 2 artı 2 elektron. Bunun E0 değerinin 0,76 volt olduğunu görüyorsun. Katotta indirgenme olursa bu tepkimeyi aynen alamam. Bunu ters çevirmem gerekir. Bakır artı 2 artı 2 elektron. Diğer tarafta nötr bakır. Ters çevirdiğim için demek ki bunun işareti değişti. 0,34 volt oldu. Bunları taraf tarafa topluyorum. Toplarken şunlara dikkat ediyorum. Alınan elektron verilen elektrona eşit mi? Evet, eşit. Olmasaydı eğer bir sayıyla çarpacaktım. Toplamını yazıyorum. Diyorum ki Zn artı Cu artı 2. Zn artı 2 artı Cu diyorum. Bizim pilimiz buradan 1,10 volt, 1,1 volt geldi. Evet, buraya kadar demek ki pilin anotunu, katotunu belirlemeyi anladık. Sonraki hamlelerimize geliyoruz. Sevgili arkadaşım, unutmuyorsun ki burada anotta yükseltgenme olduğuna göre, elektron verenin çinko olduğuna göre sana der ki sorularda elektron nereden nereye doğru akar? Hocam elektron anottan katoda doğru akar. Peki tuz köprüsü. Tuz köprüsünde adından anlaşılacağı üzere bir tuz çözeltisi olsun. Mesela buraya diyelim ki Na artı Cl eksi iyonları bulunan bir köprü düşünelim. Şimdi sana deseler ki klor eksi yüklü olduğuna göre klor eksi yüklüyse yani anyonsa anota mı gider katota mı gider? O zaman diyeceğim ki anyonlar anota doğru, katyonlar katoda doğru göç eder. Bu da önemli.
Evet, bir de hatırlatmam gereken önemli olay. Bu pil çalışırken şöyle bir olay gerçekleştiğini görüyorsun. Çinko 0 yani nötr olan çinko daha sonra çinko artı 2 haline geçiyor. Bu şu demektir. Nötr olan çubuktaki çinkolar içeriye Zn artı 2 haline geçerken bu çubuğun aşınması gerekir. Bu çubuk eriyor zamanla. Diğer tarafta da Cu artı 2'ler nötrlediği için gidiyor. Çubuğun etrafında birikiyor, bir tortu oluşturuyor. Evet, bunlar önemli. Bu durumda birinci kaptaki derişimin çubuk eridiği için çinko derişiminin arttığını, ikinci kaptaki derişiminin azaldığını görmüş oluyorsun. Sevgili arkadaşım, kesin bilmende fayda olduğuna inandığım bir de şu önemli. Pillerden enerji çıktığına göre piller egzotermiktir. Egzotermik olduğuna göre ısı ikinci taraftadır. Unutma ki biz pilin ömrünü uzatmak istiyorsak, daha çok gerilim elde etmek istiyorsak pili ileri doğru, yani dengeyi ileri doğru kaydırabilirsek pilin potansiyeli artmış oluyor. O zaman bu durumda sana deseler ki sıcaklığı artırsak mı azaltsak mı pilin demek ki gerilimi artar. Sen diyeceksin ki ya biz sıcaklığı azaltırsak eğer pil de onu artırmak için ileri gider. Pil potansiyeli artar. Unutma ki bizim Türk halkı pilleri her şeyle kullanmaya çalışıyor. Can çekişen pilleri buzluğa koyup soğukta çalıştıran, dişleyip de hacmini küçültüp derişimini artıran insanlar var. Her ne kadar zehirlenmeyi göze alsalar da bunu yapan insanlar var. Demek ki pil soğukta iyi çalışır sevgili arkadaşım. Geldik sıradaki durumu incelemeye. Pilin özelliklerini not al istiyorum. Elektronlar nereden nereye doğru akar derse anottan katoda doğru hareket eder. Anot çubuk aşınır, katotun kütlesinde genelde artma olur. Bazen artma olmayacak, onun da örnekleri var, karşına çıkacak. Pil tepkimeleri egzotermik olduğu için demek ki sıcaklık azalırsa pilin gerilimi artar. Demin bahsettim. Bir de önemseyerek söylüyorum, bilmiş ol, pratikten yapıştırabilirsin. Anot tarafı seyreltilir. Yani anot kabına su eklenir. Katot tarafı deriştirilir. Yani oradan su uçurulur ya da içine çözeltinin derişimini artırabilecek bir şey konursa pilin potansiyeli artar. Anot seyreltilir, katot deriştirilirse pil potansiyeli artar diyoruz. Evet, çok çok önemli bir soru tipinde bulunuyoruz şu anda. Bu soruya lütfen çok dikkat edelim.
Evet, demin de konuşmuştuk. Bir pille karşılaşan arkadaşım ilk etapta anotu katotu belirlerken bakması gereken şey, çubuklar neden yapılmış? Alüminyumdan, gümüşten yapılmış. Hangisi daha aktif? Hemen bakıyoruz. Şu ikisini kıyaslarken alüminyumun daha aktif olduğunu, aktif olana anot diyorum, pasif olana katot diyorum sevgili arkadaşım. Anot katotu belirledikten sonra hemen tepkimeye geçiyorum. Anot. Anotta ne olacak? Yükseltgenme. O zaman yazalım. Alüminyum, diğer tarafta alüminyum artı 3, artı 3 elektron. E0 değeri 1,66 volt. Katot. Katotta indirgenme olacak. Hocam o zaman ben ikinci tepkimeyi ters çevirsem olur mu? Olmaz sevgili arkadaşım. Katot tepkimesini yazarken lütfen çözelti içine bakacağız. Demek katot çözeltinin içerisinde gümüş olsaydı alacaktın. Ama burada asit çözeltisi konmuş. H artı var. Zaten 3 tepkime verildiyse boşa verilmemiştir diyeceksin. İndirgenmeyi demek ki nasıl seçtiğimizi anladık. Çözeltinin içinde gümüş olmadığı için indirgenme potansiyeli demek ki büyük olanı alacağını unutma. Zaten bunun 0 volttu. Pili bulurken dikkat et sevgili arkadaşım. Şöyle yapıyoruz. Demek ki alınan elektron verilen elektrona eşit olsun diye yukarıyı 2 ile aşağıyı 3 ile çarpmam gerekir. O zaman tepkimem şöyle oldu. 2 tane alüminyum artı 6 tane H artı. Diğer tarafta 2 tane alüminyum artı 3 artı 3 tane H2 gazı çıktığını görmüş oldum. Hemen aklıma gelmişken şunu da hatırlatıyorum. Pilin bir gösterim şeklinin de şöyle olduğunu, AL tek çizgi, AL artı 3 çift çizgi, işte der ki 2 tane H artı tek çizgi H2. Sevgili arkadaşım, yükseltgenme olan tarafa anot de, indirgenme olan tarafa katot de. Şurası tuz köprüsünün gösterimi olduğunu unutma. Bizim burada hemen potansiyelimiz E0 pilimiz 1,66 volt olmuştur. Devam. Çubuk kütleleri nasıl değişir? Demin görmüştük. Anot tarafı aşınır. O zaman B şıkkı için yorumlarken diyoruz ki Al aşınacak. Peki gümüş artacak mı? Gümüş sabit arkadaşım. Değişmeyecek. Çünkü burada hidrojen gazı çıktığı için çubuğun etrafında birikmeyecek. Buram buram hidrojen gazı çıkıp gidecek. Bu önemlidir.
Evet. Der ki B şıkkı tamam, C şıkkına geçelim. İkinci kapta pH nasıl değişir? Sevgili arkadaşım bilir ki ikinci kabın içerisinde H artı var. Yani asit var. O zaman bu H artılar gittikçe asitlik zayıflar. Asitlik zayıfladıkça pH artar. Evet, bu da tamamsa D şıkkını önemsiyorum. Şöyle yerimiz olsun diye burayı uçuruyorum. Bakıyoruz. Sevgili arkadaşım, bu D şıkkını yorumlarken pil tepkimemi bir kez daha yazmam gerekiyor ki yorumu güzelce yapalım. 2 tane alüminyum artı 6 tane H artı, diğer tarafta 2 tane alüminyum artı 3, 3 tane H2 gazı olan bir tepkimeden bahsediyoruz. Evet, bu tepkime için bize D şıkkında diyor ki birinci kaba potasyum karbonat eklenirse pil gerilimi nasıl değişir diyor. Bir de bilgi vermiş. Bu suda çok az çözünür diyor. O zaman birinci kap dediği için sana tavsiyem şöyle yapıyorsun. Bu alüminyumu, bu alüminyumu, yani birinci kapta hidrojen yok zaten. Alüminyumlarla ilgileniyorum. Peki alüminyumla ilgileniyorum ama arkadaşım unutma ki su dökülmesi, çözelti eklenmesi çubukları etkilemeyeceği için çubukla ilgilenme. Çözeltinin içine bakıyorsun. Şuradaki bilgiden yola çıkarak anlıyorum ki ben demek ki eklenen maddeden karbonat eksi 2 iyonları geliyor. Alüminyumu alıp çöktürüyor. Dibe Al2 CO3 3 şeklinde katı oluşturuyor. Yani toparlayacak olursam alüminyumların derişimi azalıyor. Pil de bunu artırmak ister. Neyi azaltırsan ters olarak onu artırmak isterse tepkime ileri yönde tepki gösteriyor. İleri yönde tepki gösterdiği için de demek ki gerilim artar. İleri kaydıran tüm etkiler gerilimi artırır. Bunu unutmuyorsun. Evet, bu güzel soruyu da yorumladıktan sonra hemen geçiyoruz. Derişim pilleri. Çubukları, çözeltileri aynı, derişimleri farklı olan pillerin adına derişim pilleri denir. Demek ki çubuklar aynı, çözeltiler aynı ama derişimleri farklı olacak. Derişimi az olan taraf anot olacak. Derişimler eşitlendiğinde pil çalışmaz olacak. Hemen örnekte görelim sevgili arkadaşım. Bakıyorsun ki bize bakırlardan oluşan iki çubuk görüyoruz pilimizde. İki tarafta da bakır var. Çözeltilerin içerisinde birinde 0,1, birinde 1 molar olduğunu görüyorsun. Hemen şuradaki notumuzdan yola çıkıyorsun. Diyorsun ki derişimi az olan taraf anot, o zaman diğer taraf katot oldu. Devam. Şimdi bakıyoruz ki hocam anot tepkimesini yazalım. Anot tepkimesini yazarken bakır yükseltgenecektir. Yazdım. Cu, diğer tarafta Cu artı 2.
Ama bu hangi Cu olduğunu şöyle belirtiyoruz. 0,1 molar taraftaki Cu 2 elektron verdi, yükseltgendi. Diğer tarafta baktığımda bakır artı 2 ama 1 molar taraftaki, diğer tarafa geçtiğimde demek ki 2 elektron alsın sonra bakır nötrlesin. Alınan elektron verilene eşit olsun istiyorum. Burada hemen bakıyoruz ki her şey birbirini götürür gibi dursa da Cu artı 2 1 molar denge, diğer tarafta Cu artı 2 0,1 molar olarak aldım. Burada bana şu anda potansiyel falan çıkmadı. Denge sabiti lazım olacak. Hatırla, denge sabitini bulurken ürün bölü giren yazılacağı için 0,1 bölü 1 10 üzeri eksi 1 bulundu. Evet, şimdi potansiyeli yorumlamak için Nernst denklemini şuraya yazıyorum. Nernst denklemi. Adam demiş ki E pili bulacaksan kardeşim önce E0 pili bul demiş. Eksi 0,06, ben yuvarlıyorum, 0,059 olarak da gelebilir. Logaritma KC diyoruz. Logaritma KC. Sevgili arkadaşım, şurası çubuklar farklı olduğunda geçerlidir. Eğer buradaki olduğu gibi çubuklarımız aynıysa burayı 0 alacağız. O zaman hemen örneğimizi devam ettirelim. Şuradan E pili hesaplamaya çalışıyorum. 0 yazdım çünkü çubuklar aynıydı. 0,06 bölü alınan ya da verilen elektron 2 çarpı logaritma 10 üzeri eksi 1 yani KC'yi yazdım. Eksi 1 başa geçti, oraya artı yaptı. Sonucum buradan 0,03 volt olarak çıkmış oldu. Evet, bunu yorumladıktan sonra değerli arkadaşım sana daha çok gelme ihtimali olan kısım şurasıdır. Bu işte şekilde olan pilin çalışmaması için neler yapılabilir gibi sorular gelir. Mesela sana deseler ki bu gördüğün pilin çalışmaması için birinci kaba su eklesek olur mu? Diyeceksin ki hocam çalışmaması için iki tarafın derişimi eşit olması lazım. O zaman birinci tarafa su eklersek iyice azalır, daha çok çalışır. Demek ki ikinci tarafa su eklesek demek ki pili bitirebiliriz. Peki B şıkkına dikkat ettiği zaman arkadaşım diyor ki birinci kaba 0,9 molar CuCl2 suda yani çözeltisi eklense pil çalışır mı çalışmaz mı der. Bazen arkadaşım atlayabilir. Burada lütfen şuna dikkat edin. 0,1 moların üzerine 0,9 molar eklendiği zaman 0,1'den yukarı doğru 0,9'dan aşağı doğru bir derişim. Eşit hacim olsa demek ki 0,5 molarda buluşacak bunlar. Demek ki asla derişimleri toplamıyoruz. 0,1 ile 0,9'u toplayıp daha 1, 1 oldu demiyoruz. Bu durumda demek ki biz iki tarafı eşitleyemediğimiz için pil elbette çalışır diyeceğiz B şıkkının cevabında.
Evet. Sevgili arkadaşım, final sorusuyla karşındayım. O zaman demek ki final sorusu güzel bir soru. Burada çok şey yorumlamaya çalışacağız. Bir pil ile karşılaştığında demek ki çubuklar farklıysa hemen çözeltinin seyreltik olanına anot deme lütfen. De ki ya çubuklar hangisi daha aktif ona bak. Çubuklar metalden yapıldığı için metallerde indirgenme eğilimine bakılmaz, yükseltgenme eğilimine bakılır. Bu durumda demek ki biz şu anda indirgenme görüyoruz. Bunları ters çevirsem yükseltgenme olur. Ters çevirdiğim zaman şurası pozitif 0,44 olacaktır. Şurası negatif olacaktır. Bu durumda demirin daha aktif olduğuna dikkat et. Aktif olana anotu yapıştır, pasif olana katot de. O zaman anotu belirledim. Katodu belirledim. Başladım. Demek ki anotta yükseltgenme olursa şöyle almam gerekiyor. Demir diğer tarafta demir artı 2 artı 2 elektron. E0 değerimiz 0,44 volt. Katotta indirgenme olur. O zaman yazalım. İndirgenme aynen yazıyorum. Ag artı artı elektron. Diğer tarafta Ag. Bunun E0 değeri 0,80 volt. Sevgili arkadaşım, bu tepkimeleri toplarsam eğer pil tepkimesine ulaşıyorum ama alınan elektron verilene eşit olsun diye şu aşağıdaki tepkime 2 ile çarpıyorum. Tepkimem şöyle oldu. Demir artı 2 tane Ag artı. Diğer tarafta demir artı 2 artı 2 tane gümüş oldu. Bizim demek ki 2 ile çarparken tepkimeyi çarpmadım. Yani E0 değerini değiştirmediğimizi hatırla. O zaman buradan E pil ama E0 olarak E pilimiz 1,24 volt çıktığını görüyorsun. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Eğer ikisi de 1 molar 1 molar verilmiş olsaydı tamam bitti diyecektim ama baktım ki bunların derişimleri farklı. O zaman bunu kullanmak zorundayım. Geldim. Şunun derişiminin 0,1 molar olduğunu, şuranın derişiminin 1 molar olduğunu gören arkadaşım denge sabitini yazarken bilir ki ürün bölü giren. Şunları almıyoruz çünkü bunlar katı. Katılarla işimiz yok. Ürün olarak demirin 1 moları var. Girenlerde gümüş 0,1'in karesini almayı asla unutma. Çünkü önündeki sayı neyse onu üst olarak yazman gerekir. Buranın 10 üzeri 2 olarak çıktığını görüyoruz. Devam. Nernst denklemimizi hatırla. Demek ki ne demişti amca? E pili bulacaksan önce E0 pili bul.
Eksi 0,06 bölü N çarpı logaritma Kc demişti. Yazıyorum. E-pili araştırıyorum. Ben şurayı zaten buldum. 1,24 eksi 0,06 bölü alınan verilen elektronun 2 olduğunu, alınan ya da verilen elektron. Demek ki en son denkleşmiş halini yazacağını unutma. Buraya 2 yazdım. Logaritma 10 üzeri 2'yi alınca şu 2 başa geçecektir. İkiler birbirini götürecektir. Sonucun 1,18 volt olduğunu bulmuş oluyoruz. Evet, bu şekilde en güzel pil sorusuyla pili bitirmiş oluyorum. Evet, umarım senin de başarına katkıda bulunur bu video. Başarılar diliyorum.